Hepinize kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi ne oynuyoruz? C S bir nokta altı oynuyoruz. Arkadaşlar bugün C S bir nokta altıda C S D M klasik map'indeyiz. Server'ındayız bugün arkadaşlar. Ee, bayağıdır neden video gelmiyor? Onu söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar neden video gelmiyor?
Abi nasıl açık?
Normalde çekiyorum aslında ama o çektiklerimi silmek zorunda kalıyorum. Çünkü bilmem sıkıntı falan oluyor. Seste meste falan sıkıntı. Oyunu şey yapabiliyoruz yani. Video kalitesiz oluyor ve hiç izlenmiyor. Bu sorunun yüzünden videolar çekemedim. Ya, çeksem de atamadım. Normalde çok çekmiyorum arkadaşlar. Mesela bugün ilk, ilk kez bugün çektim. Evet, pingim yüz üç yine. Bizim orijinal pingimiz yüz üç. Bir kere altı yüz yedi yüzü görmüşlüğüm var. Al işte.
Yes yes.
Kardeş e, oyun gitti. Sonra buradan çıkıp girmek zorundayım. Arkadaşlar bugün normalde bir tane video çekecektim aslında da geçen yani sıfır kişi yok ya. Ya yalan atıyorsun kardeş, sıfır kişi olmaz. Daha demin on altı kişiydi. Hatta on yedi benim sayemde. Map serverımız on yedi kişi oldu. What the f... Why? He! Sıfır kişi. Lan. Abi. Abi sıfır kişi. Neyse biz de o sırada konuşuruz map'te böyle hiç ölmeden. Aha biri geldi. Baba. Arkadaşlar e, mesela demin bir video çekmiş ve YouTube'a aktarılmış bir şekilde bir video izlemeniz lazım.
Öğretmenin kanalı yok.
Lazım. Ama çekip atamadım. Video yarım kaldı. sekizinci dakikada videoya elveda dedik. Daha videonun sekizinci dakikasında. Abi map benim oyun manyadı ya. Galiba benim oyun gerçekten manyadı.
Açtım açık.
En başka? Heh, bir kişi daha bize geldi. altı yüz altmış altı Dark Schools altmış, altı yüz altmış altı. Ay ben de inandım. Hepimiz de inandık. Biz salağız zaten.
What the dört faması çektim. Aa, Glock çekmişim ya. Şu Burst Fire mod daha güzel. Arkadaşlar e, neydi? Ha, C S bir nokta altı videosu değildi. Ne diyeceğim unuttum. Hayır. Heh, karşıya full server altı biri gitmiş. Tamam, okey. Demek o karşı takıma giden o, o arkadaşmış. Arkadaşlar G T A San Andreas videosu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bir kişi olmuş yani arada böyle. Yok, üç kişiyiz. Ee, ee, ne yapalım, ne istiyor, ne alalım? üç Deagle. üç Galil. Ben Galil çektim hocam. Adam nerede? Aşağıda yok. Arkadaşlar demin bir şey oldu. Ona gittim bakmaya. Vay adama bak ya. Namlu aha üç can. Şu an bir sıkıştı ölebilirim var ya. Buradaki kiti hiç kimse almadan ben alırsam çok iyi olacak. Kiti çektim hemen. Ben sakallarım, sakalım üstüne. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar söylediğimi bilmiyorum ama şey neydi? G T A San Andreas oynayamayacağım. Yani G T A San Andreas videosu gelmeyebilir. Hatta hiç gelmeyecek. Nedeni oyun inmiyor arkadaşlar. Nasıl inmiyor? Şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Ee, sıkıntı şöyle arkadaşlar. Oyun sekiz yüz kırk beş nokta doksan sekiz de yani bu kadar yüklemeye çıkıp bir gigabyte, bir gigabaytlık bir şey, bir gigabyte altmış dört megabaytlık bir şey zor yani yüklenmedi arkadaşlar. Yani e, o sorunu nasıl giderileceğinin giderileceğini bir şey yapacağım arkadaşlar. E, ona ayrı, onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Yani kanala bakın. Beklemede kalın.
Arkadaşlar bu arada nasıl videolarımdan haberdar olabilirsiniz? Tabii ki kanalımıza abone olarak, bildirimleri açarak videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız, yani herhangi bir videomu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Bu size kalmış. Yani zorlamıyoruz. İsteyen abone olmasın. Ama ben sizden rica ediyorum. Beni seven varsa abone olsun kanala. Like atsın videolarıma severse eğer. Sevmezse de dislike atsın. Yani bu size kalmış. Abi ben iki kişi ekrana gelmeyin ya. Ya. Aa. Sağ moruk kimsen eğer. A röntgen mi? Röntgen misin oğlum sen, bizim röntgenimizi mi çekiyorsun? Tövbe. Arkadaşlar bu arada bayağıdır e, C S oynamıyorum. Hatta video çekmiyorum, hem C S oynamıyorum. Ben C S'yi arada oynuyorum. Ondan sonra e, böyle bir video falan izliyorum. Ama insan bekler ya. İmansız neden beklemiyorsun ya? Dur benim bir benim pusma yerim vardı. Ben o pusma yerlerinin hepsini unuttum. Yok, kaç tanesini gene hatırlıyorum da. Abi şu araya giremiyoruz mu? Abi giremiyorum ya. Yok oraya girince böyle canın gitmiyor diye bir şey farklı şey sandım da o doğru değilmiş. Ne bakıyorsun oğlum, arkandayım bir saattir. Nerede? Arkamda sıkmış. Sen böyle sen kimin kitini çalmaya çalışıyorsun moruk? Ya ben seni görmedim zaten. Sen öyle devam et. Sen hayatına devam et. on iki vurdum ama adam ölmedi. Adam beni famaslamış yalnız.
Öldüm. Arkadaşlar eğer sizin yani Android mobil için yani mobil için oyunlarınız varsa videosu çekilmesi yani çekip YouTube'a atmamı istiyorsanız yani o oyunun bana yorumlarda yazar mısınız? Bu aralar oyun kıtlığı yaşıyorum. Aslında bende olan oyunları hiç oynayasım gelmiyor. Bu arada girdiğimde böyle bir şey yaşanıyor. Şey yaşıyorum. Böyle bir mutsuzluk böyle. Kendime o şey yapmak için yani o şey yapmak istemiyorum gibi bir duygu yaşıyorum. Bu yüzden de oyunu geri videosunu çekemiyorum zaten. Şöyle. Uf. Yalnız adam Deagle'la bana headshot attı şu an. Şu an bir artistik yapsam bana söversiniz yorumlarda. O yüzden yapmıyorum. Neyse ben burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelmiş gelmekte bulunmaktayız. Bugünkü videomuz biraz kısa oldu galiba. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı eğer bütün videolarımı veya farklı videolarımı sevdiyseniz like atın, sevmediyseniz dislike atın arkadaşlar. Bu size kalmış. Bay bay.